Gülerim ha.
Aynen, indir buraya hacı.
Ha bak tam şu.
Bak karşı dağda otostop spotlanmış.
Bu yola indirsin. Araç aşağıda zaten.
He, benim de go kartım burada.
Nice Talker var bende kanka, indirin daha. Beni bir daha indirin ve rol verin, sonra olacak.
Bak yanımızda da zaten go-kart var.
O go kart benim abi işte.
Ben başka yerde ineceğim ya, herkes burada iniyor mu?
Hadi inin abi inin. İnin şu helikopterden.
Dur ben başka yere götürüyorum. Diğer tarafa. Niye kilitlediniz abi?
Ben go kartıma biniyorum.
Beni gördü ki kilitledi. Şaka mı ya?
Daha temiz.
Zaten
Tamam ben aşağı iniyorum.
Karşı daha da temiz.
ya bunlarda Taru var ya.
Ne toru var ya?
Adam gördüm lan, vallahi adam gördüm. Evin
Nerede?
Bayır.
içine girdi.
Pozisyon ver.
Ha bu mu?
Taru var bunlarda, spotlanacağız hepimiz.
Hangisi zenci? Hangi ev ya?
Bir dakika dur. Bakacağım. Bak git kanka git. İnşaatın tam karşısındaki var ya 4M'lik.
Ha.
Onda kanka, onun içinde.
Tamam uyarı veriyorum.
Allah rızası için bir spot.
Gir, rolü başladı, ağzını kırayım onu.
Ağzına sıçayım.
Bak çıktı. Bak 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 yolda. CRM Burak bilmem ne. Ver uyarıyı.
Hani? Ha.
Ver gaz evladım.
Ver ver ver.
Bekle kanka.
Ver ağzını kırayım ver.
Taru nerede ya?
Taru
Teslim ol, teslim ol, teslim ol. Başladı. Go. Yardır.
Tamam, ağzını kırayım onu şimdi. Bekle. Relax, relax.
Ah!
Ağzını kırayım, mermi alıyorum.
İnşaatta adam var.
Harbi mi?
Atış yedim. İnşaatta adam var. Rahim. Susturuculu. Birinci kat.
hepimiz spotlanıyoruz şu an.
Nerede o ya?
Evet.
Taru'yu göremiyorum.
Ben gördüm. Tam karşımda. CRM. Bu ip hep spota kalkıyoruz. Çılgın bilmem ne.
Geçmiyor ya.
Arkadan atış var. He. Biraz sesi açayım da. Çatışma çıktı amına koyayım, dur bakayım.
İnşaatta yok ya.
İnşaatın daha doğru çıkıyor inşaattan biri.
İnşaattaki adam vurdu beni abi.
Daha doğru derken hangi inşaat ya? Spot atın abi hemen.
İndiğimiz gibi aşağı indirek orada bir inşaat var.
Bak atıyorum spot.
İndiğimiz gibi aşağı in.
Adam diyorum bak, adam diyorum.
Ölüyorum oğlum, nasıl takım çıkayım?
Gördüm gördüm gördüm.
Şekil yetenek.
Evlere gideyim şimdi tepelere ya.
İnşaatta evet.
Yani gitti Nice Talker ya abicim.
Hacı tepede tarı mı var bana mı öyle geliyor?
Bir tanesi de ahırın yanında.
Aynen abi tepede taru var.
Aynen.
BRM'ye ait. Tövbe yarabbi ya. Bebeğe ait.
Bir tanesi ahırın yanında.
Attığımız spot yine doldu. O inşaat yok ki kimse.
Ahırı bir spotlasana.
Var var üst katında.
Var var inşaatta.
Birinci katında var.
Ya yukarıda işte, yukarıda.
İkinci katta en üstü değil de bir ara kat var ya.
Ha, dur. Yer değiştirdim.
Smoke attım beyler.
Ahırın yanındaki adam ne oldu?
Oo, tabanca vs.
Bir can, bir can.
İnşaattaki adam görüşte değil.
Çıkmadı inşaattaki ya. Saklanıyor.
Çıkmadı ya, yattı yere.
Bana ateş
Kafayı sokmuş o.
Karı spotladı beni ya. Çok kolay gördüm.
Ya Taro'nun termali yok diyorlar.
Var, iki kişi binince var.
Spot var mı spot? Farklı sağ herkes inşaata bakmasın. Aha çıkardı kafayı, dur.
Bana ateş ediyor.
Beyler medkit'i olan var mı? Benim medkit bitti.
Bende de yok yani. Niye aldın? Bende bir tane varmış.
Toru geliyor ya. Ay anasını avradını.
Merdivene bakıyor şu an. Şey. İnşaat.
İnşaattakini bir kollasanıza, ben buradan bir kaçayım.
Nereden yediniz ateşi?
Toruya mermi gitmiyor, sıkmıyor.
Ah, öldüm. Arkadan sıktı.
Hı.
Nerede? Nerede?
İşte inşaattaki herif.
O değil ya.
Tam dibimden sıktı yani. Pencereden bakıyor ya. Merdivene bakıyor. Bir de bana bakıyor.
Evet görüyorum. Diğer tarafa çıksa bir de.
Azat, hoş geldin dostum. Vallahi elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Vah, çok kıl oldum şu an.
Neyse bir kişiyi öldürdüm ya.
Hava değme var mı senin abi?
Var da çok uzak.
Oha, sarı zincir.
Sarı zincir. Al işte.
Size ne oğlum, havada olan tavrı amına.
Bana bir şey olmadı.